Fred, az önce hakaret ettiğin en iyi arkadaşın.
Evet, daha eğitimli arkadaşlar seçmenin zamanı geldi.
Fred, sana neler oluyor böyle?
Çocuklar duyduklarını taklit eder Vilma. Kızının Barney gibi konuşmasını ister misin?
Scooby-Dooby-Doo.
Yakında ortalıkta Scooby-Dooby-Doo demeye başlar. Ne? Çakıl, ne dedin sen?
Şupu.
Şu po mu? Ah, Çakıl, unutma, sen küçük bir hanımefendisin.
Scooby-Dooby-Doo.
Çakıl, kes şunu.
Poker oynayalım mı?
Poker oynamak mı? Lütfen Çakıl. Lütfen eskisi gibi gaga de. Lütfen, lütfen.
Scooby-Dooby.
Yeter. Bu kadar. Vilma, yarın bu ev kiraya veriliyor.
Ne dedin?
Scooby-Dooby.
Çocuğun başka kötü huy edinmeden buradan taşınacağız.
Neden söz ediyorsun sen?